Ya bırak.
Kızım bak fena yapacağım sen aldıysan.
Ya dursana.
Söyle çabuk.
Ya görmedim diyorum sizin aptal bebeğinizi. Niye inanmıyorsunuz ya?
Yastığımın altındaydı. Senden başka kimse girmiyor odamıza. Lütfen Özge, benim için çok önemli o bebek.
Bebeğin olmadan uyuyamıyor musun yoksa?
Onun gibi bir şey.
Bunun hesabını soracağım sana, görürsün. Pişman olacaksın.
O pis bebeği balkondan aşağı attım. Rahatladın mı şimdi?
Ne? Emre ne yapacağız?
Eve gider gitmez bahçeye bakacağız. Umarım buluruz.
Bulmak zorundayız. Hadi ben gidiyorum.
İyi dersler. Görüşürüz.
Ne olur Makbuş, onu bulduğunu söyle.
Maalesef çitlenmeyeyim. Bütün evi aradım. Yok, yok, yok.
Bugün onu bulamazsak Nana bir daha asla insan olamayacak.
Ağzından yel alsın evladım, bulacağız. O bez bebeği mutlaka bulacağız.
Emre ne yapar ne eder bulur.
Kesin Emre'nin bir planı var. Nasıl, ne yapacak acaba?
Ne konuşuyorsunuz bakalım?
Sana ne? Hem her şeye neden maydanoz oluyorsun?
Ne yapmaya çalıştığınızı biliyorum. Ama boşuna uğraşıyorsunuz. O aptal bebeği bulamayacaksınız.
Emre çok haklı. Bu kız tam bir gıcık.
<laughs>
Hayır.
Hamburgerlerimiz de geldi işte.
Aa çocuklar, ben bunları Özge için aldım.
Hayret.
Şaka gibi beni kandırıyorsun öyle değil mi?
Yo, gerçekten senin için aldım.
Bana bu rüşveti vererek bebeği vermemi istemeyeceksin herhalde.
Hamburgerleri istiyor musun yoksa biz yiyelim mi?
Ver şunu. Madem benim için aldın, seve seve yerim tabii.
Hadi. Emre bu yaptığımız çok tehlikeli. Şimdi birisi görürse başımız belaya girecek.
Niye bu kadar taktınız kafaya bu bebeği?
Çünkü o bebeği çok seviyorum. Uf ya.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Şey,
O kimin dolabı?
bir arkadaşımızın dolabı da bir şeyimiz kayboldu. Acaba burada mıdır diye bakıyorduk.
Evet.
Benden izinsiz dolabımı nasıl karıştırırsın? Ders notlarımı mı çalacaktın yoksa?
Ben
Derste dalga geçersen tabii not tutamazsın. Sonra da benimkileri çalmaya yeltenirsin.
Emre.
öğretmenim.
Böyle bir şeyi asla bağışlayamam. Şuraya geçip tek ayak üzerinde duracaksın.
Neden?
Ceza olarak.
Ne saçma bir ceza.
Efendim, bir şey mi dedin?
Yo.
Hı.
Ders aralarında dışarı çıkmak da yok sana. Gidip gelip denetleyeceğim ona göre. Hı.
Bütün harçlığım da hamburgerlere gitti.
Emre tek ayak üzerinde durmasana artık. Gitti nasılsa.
Evet.
Doğru ya.
Emre mahvoldu. Teneffüslerde dışarı çıkamazsan bez bebeği nasıl bulacağız?
Allah mahvolduk of ya.